Yoğurdu ekşi ise utanmadan yoğurdum ekşi diyenlerin podcast <laughs> programı Kellerin Savaşı yepis yeni bölümüyle Podfresh kanatları altında tekrar burada.
Ya mükemmel bir yere getirdim programı ya.
Merhaba Onur.
Gerçekten şu son birkaç bölümdür alıyorsun götürüyorsun böyle.
Değil mi?
Seni gidi seni. Vay be. Anadolu'nun tezenesi seni.
Anadolu'nun tezenesi abi, yoğurdu ekşi olan yoğurdum ekşi diyecek.
<laughs> Ha. Desin, diyecek abi, tabii diyecek ya.
Diyecek, dedirteceğiz bunu. Tabii canım. Ayrıca ben ekşi yoğurt severim zaten.
Küflü. Yeşil yoğurt.
Küflü, küflü sevmem. Küflü sevmem de ekşi yoğurt severim. Onda bir sıkıntı yok. Neyse biz şimdi yoğurdu boş verelim Onur. Bu hafta güzel bir sorumuz var.
Tamam.
Çok kıymetli bir arkadaşımızdan geldi. Sinepoli Podcast'in yarısı olan Muhammed Özçelik'ten bir soru geldi.
Hı hı. Oh süper. Bayılırım Sinepoli'ye de.
Evet, e, çok güzel bir podcast yapıyorlar onlar da Enzel Yılmaz'la beraber. Önce bir Muhammed'in sorusunu dinleyelim. Sonra bakalım.
Hadi merak ediyoruz.
Sevgili keller, sizleri saygı, hürmet ve minnetle selamlıyorum. Bildiğiniz gibi tüm dünyayı ve Türkiye'mizi de derinden etkileyen bu pandemi süresinde dijital platformların hayatımızdaki yeri giderek büyüdü ve büyümeye de devam ediyor. Hatta sayıları da adeta bir dönemin Kadıköy lokmacıları gibi artmaya başladı. Şimdi en son Gain Media ile maalesef Exxen yayın hayatlarına başladılar. E bunun dışında hepimizin aşina olduğu Netflix, beIN Connect, Amazon Prime Video, Blue T V, Puhu T V gibi dijital platformlar zaten yayınlarını yapıyorlardı. Hatta bunların arasında çok yakında Disney Plus'ın da Türkiye'de hizmet vererek katılacağı söyleniyor. Efendim sorum şu, sizler bu platformlardan hangilerine üyesiniz? Neye göre üye olmayı tercih ediyorsunuz bu platformlara? Ve daha çok tüketmeyi sevdiğiniz içerikler neler? Yine bu içerikleri de neye göre tüketiyorsunuz? Neye göre izliyorsunuz? Tabii <laughs> bu program süresinde bu soruların hangilerine ne kadar yanıt verebilirsiniz bilemiyorum. Ama şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sizleri selamlıyorum. Yayın hayatınızda ve kariyerlerinizde başarılar diliyorum efendim.
Mükemmel bir soru. Güzel. Aslında uzun zamandır da bizim böyle aslında böyle bir soru gelse de tartışalım de- dediğimiz. Çünkü biz çok platform konuşmuyoruz. Yani diğer bölümlerde çok öyle konuşmadık platform olarak.
Evet, çünkü abi hangi birini konuşacağım? Bir de o var.
Ve Muhammed'in bir endişesi olmuş.
Yani Netflix'i var.
Küçük bir endişesi olmuş. Her soruya cevap olur mu? Süremiz yeter mi? O işte biz bir dünya markasıyız. Hiç merak etmeyin şimdi başlayacağız. Bütün sorularınıza, hatta kafanızda olmayan sorulara bile cevap vermiş olacağız. Sen ne ne peki?
Kesinlikle, kesinlikle.
O zaman şöyle bizim e, formata da biraz şey yapmak için ben sana soruyu şöyle sormak istiyorum Ali.
Netflix mi?
Buyurun.
H D Film Cehennemi mi?
H D Film Cehennemi tabii ki.
İşte emekçinin yanında olan Ali <laughs> korsana evet diyor. Peki hangi platformlara üyesin önce? Oradan bir başlayalım, sonra bize doğru gidelim.
H D Film Cehennemi diye cevap veren biri olarak hiçbirine üye değilim.
<laughs> Torrent'le çalışıyorum. Hı hı.
Stremio benim <laughs> oldum.
<laughs>
Stremio üyesiyim. <laughs> Popcorn.
Popcorn. Güzel.
Popcorn üyesiyim. H D Film Cehennemi.
Güzel.
Ondan sonra cema e, nostaljik filmler nokta com.
<laughs> Film modu ve <laughs>
Film modu.
full film izlesene H D iki falan böyle bir de.
<laughs> O, YouTube'u da Adblocker'la kullanıyorum.
<laughs>
<laughs>
Evet vallahi en kısa bölümümüz burada sona erdi.
Kimseye para yedirmeme konusunda kendimi aşmış durumdayım. O yüzden yani ciddi söylüyorum, hiçbir platforma üye değilim.
Çok iyi.
Hakikaten değilim.
Çok iyi.
Netflix'im vardı, onu da kapattım yani.
N- niye kapattırdın?
Ya o kızımla aramızda bir sürtüşmeden dolayı oldu. Deniz yüzünden kapattım da uzun hikaye.
Hı hı. Tamam.
Ya içim kan ağlıya ağlıya kapattım aslında bir yandan da. Bir yandan da şey diye düşündüm. Yani hayatımda ne değişti? Hiçbir şey değişmedi.
Hiçbir şey değişmedi. Ben şu ben şöyle ben Netflix üyeliği zaten olmak zorunda bir yani kurumsal bir şirkette beyaz yakalıysan Netflix alma zorunluluğu var.
Ha?
Sözleşmede yazıyor.
Var.
Çünkü şirketten ayrı bir yöne gidiyorsun.
Değil mi?
Şirket şimdi Queen's Gambit diyor, La, La Casa del Papel diyor, onlar bir şey konuşuyor falan. Sen orada yabancı oluyorsun. Onun için ben Netflix almak zorundaydım.
Tabii. Garip kalırsın.
Ee, Amazon'un almadım.
Zorundasın. Hatta şey var değil mi şirketlerde ekran paylaşımı hikayesi var ya, iki ekran, üç ekran filan, sizde minimum herhalde üç ekran.
Tabii tabii.
Üç ekran oluyor değil mi herhalde?
Üç ekran paylaşmak zorundasın tabii. Ve şöyle bir şey söyleyeyim sana.
Zorundasın tabii.
Asıl sıkıntı şurada. Mesela Amazon'a üye değilim ama Amazon'a üye olmak zorundayım.
Hı hı.
Şu an artık çünkü geldi Türkiye'ye.
Hı, niye?
Disney ya geldi Türkiye'ye. Beyaz yakalıyım.
Ha, mecburiyet yani.
E tabii canım, mecburiyetten ne dizi izlediğimi o kadar diziyi izleyebilir misin Ali?
<laughs>
Yani hani on beş bin ürün var.
Mümkün mü ya?
Mümkün mü? Ee, Disney Plus'a üye olamıyorum.
Mü-
Çünkü gelmiyor.
Hı hı. Niye?
V P N'le de çalışmıyor bu arada Disney Plus.
Ha, gelmiyor, tamam.
O da gelmiyor. Ee, ama şöyle bir şey var abi. Ben tabii platformlarda çok H B O da gelmiyor.
H B O geliyor mu? H B O geldi mi?
H B O'yu da alamıyorsun bildiğim kadarıyla.
H B O gelmiyor.
Tabii H B O'yu da alamıyorsun.
Ha, doğrudur.
Ama artık zaten sinema dünyası oraya kaydığı için e, almak zorunda kalacağız.
Hı hı.
Eninde sonunda herkes o platformların esiri olacak. Bize H D Film Cehennemi kesmiyor.
Olacak.
Ki H D Film Cehennemi ekibinin de ya o tarz e, kaçak sitelerin ekiplerinin de ciddi bir emek verdiğini düşünüyorum ben.
Ya sen ne diyorsun? Altyazı hazırlıyorlar, bilmem ne yapıyorlar, onu gömüyorlar.
Bir de adam şey yapıyor ya orada. Yazıyor ya altına. Orijinal kaynağından izleyin, emeğe saygılı olun.
Tabii.
<laughs> Oğlum bu nasıl bir...
<laughs> Orijinal yerinden bunu biz yüzle- yükledik diyor.
Tabii canım.
Orijinalinden izleyin diyor. Ulan orijinalinden izlersek para vermemiz lazım.
Ya şöyle o baskın hırsızlık olayı çok ben benim her zaman takdirimi kazanan bir şey. Bir gün Adana'da bir çift yatıyorlarmış. Yaşlı bir çift.
Hı hı.
Hırsız girmiş evi tal işte şey yapıyor.
Hı.
Adam da karısına demiş ki yat, yatmış gibi yap, uyumuş gibi yap. Hiç aman demiş şey yapmayalım. Hırsız almış almış almış. Giderken de bunların kulağına eğilmiş şey demiş. Uyumadığınızı biliyorum.
<laughs> Bu, bu da öyle. Emeğe saygılı olun.
Bunlar da öyle.
Lütfen say orijinal kaynaktan izleyin.
Tabii tabii. Tabii tabii. Ya şey gibi bu şeye benziyor. Korsan kasetler çıkmıştı ya.
Evet.
Korsan kaset dönemi vardı ya.
Evet. Evet, evet.
Ondan sonra korsan C D olunca kasetçilerin hepsi C D'ye döndü. Dediler ki ya o kadar biz yatırım yaptık bu işe. Kaset kayıt yerleri kurduk.
Gel tabii.
İş C D'ye döndü. Ondan sonra bu M P üç işi çıkınca bu sefer bilgisayarda <laughs> indirme işi çıkınca korsan C D'ciler şey diye şikayet etmeye başlamıştı. Bunlar bizi ekmeğimizden etti. C D satıyorduk bari.
<laughs> Teknoloji teknolojiye sinirlenen kitle ya.
<laughs> Tabii.
Abi sen şey yapamazsın yani hani o emek hırsızlığı bilmem ne cartçut işi farklı da bir de üstüne üstlük senin savunduğun platformların şöyle bir sıkıntısı var. Senin savunduğun platformlarda filme başlamak bir çile. Filme diziye başlamak bir çile.
Tabii.
Önce iki tane bet reklamı geçeceksin. Orada böyle olacak.
Ondan sonra Hindistan şarkıları.
Hindistan şarkıları, bir şeyler olacak, olaylar olaylar.
Tabii. Hin-
Filme bir varman gerekiyor filme. Yani hani bayağı ısrarcı, bayağı inatçı olman lazım.
Tabii. İşte bu işte gerçek bir sinema aşığıysan ya da ne bileyim dizi aşığıysan bunlara katlanırsın.
Hı hı.
O e, bet reklamlarını, efendime söyleyeyim Hint şarkılarını filan <laughs> hepsini bir şekilde
Ferhat'ın Şirin'e dağları deldiği gibi bet reklamlarını delen korsancı. <laughs> Böyle aradan geçiyorsun, müzik çalıyor.
en, en az en az yedi saniye hepsine tahammül edip filme ulaşırsın, diziye ulaşırsın.
Tabii tabii. Ya şöyle söyleyeyim abi, çocuğumuzun sütünün parasını kaç bete bastık ya.
Yani
İki tane Queen's Gambit izleyeceğiz diye.
<laughs>
<laughs> Breaking Bad izleyeceğiz diye vallahi <laughs> karımın bileziğini sattım ya, böyle bir şey olabilir.
ya şakası bir yana yani hakikaten ben hiçbir platforma üye değilim ama e, şeyin de ben bir yandan da şöyle bir şey düşünüyorum ciddi ciddi. Hani bu H D film cehennemi dememin sebeplerinden biri de o.
Hı hı.
Bu işin artık satış stratejisinin ben bir yerden sonra seyirciye satmaktan ziyade farklı şekillerde para kazanılacak duruma getirileceğini ve bu ücretsiz izlenen mecraların da bir müddet sonra ana akım gibi görüleceğini düşünüyorum.
Hı hı. Ne dedin sen az önce? Ben takip edemedim ben.
<laughs> Boş ver ya. Tekrar aynı cümle yok.
Çok aş aşağı sen deli dolu bilgi verdin ya. Ya Sinepoli Podcast soru sordu diye bu kadar böyle kasmana gerek yok. Bu bir mizah podcast.
Ya diyorum ki kız kısaca diyorum ki Onur, bu yapımcılar büyük ihtimalle bir müddet sonra ha?
Hı. Sen bana kız mı dedin? <laughs> Laf arasında. Sen bana kız mı dedin? <laughs> Kız.
Yok be.
Aman ayol af. Atos. <laughs> Bu nasıl şey oldu ya?
Yok be kızmaz demedim oğlum, sen sen bir şey yanlış anladın.
Keseriz buraları, keseriz keseriz. Buraları keseriz.
Ve sen bir şey yanlış anladın.
<laughs>
Diyorum ki hülasa diyorum, özeti, söylediğimin özeti şu. Bir müddet sonra yapımcılar artık şeyi düşünmeyecekler bunları yaparken. Bunu para verip üye olduğu bir siteden mi izleyecek? Yoksa H D Film Ateşi'nden mi izleyecek? H D Film Cehennem, onu düşünmeyecekler.
Hı hı.
Öyle bir yapı kuracaklar gibi geliyor bana diyorum.
Yani bu işte bunu engellemenin yolu yok çünkü.
Hmm. Sen diyorsun ki böyle
İnternette bir şey yasaklamam mümkün değil.
e, Amazon gibi işte abi. Amazon tabii canım, neyi yasaklıyorsun da Amazon şimdi biz abi V tünellerle YouTube'dan o artist var mı la pazarda diyen nesiliz yani. Hani onu izleyen, orada V tünellerle içine giren, yine o dönemin mizahını kaçırmamış bir jenerasyon olarak ben şunu söylerim.
<laughs> Tabii. Evet. Tabii.
Mesela söylediğine katılıyorum. İşte Amazon Prime'ın bilmem neyin yaptığı işler de aslında söylediğin tekniğe çok yakın. Adam diyor ki ben kargo, satış bilmem ne şirketiyim. Diziyi yanında bonus olarak ücretsiz verebilirim diyor.
Hı hı.
Ama ben bu konuyu seninle bu kadar teknik tartışacaksam seninle tartışmam, gider Barış Özcan'la yaparım ben bu podcast'i. Yani onun için ben sana yapamadığım için aliterasyonla hoş geldiniz.
Ama işte Barış Özcan'la yapamadığın için.
Peki bir şey söyleyeceğim. Sen hiç Gain, Exxen falan filan o işleri takip ettin mi?
Ya Exxen'e zaten hiç hiçbir fikrim yok. Yani Exxen'le ilgili içinde ne var ne yok hiç bilmiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Gain'e de sadece şöyle bir baktım. Çok bir e, onunla da ilgili çok bir fikrim yok işin açığı. Zaten kısa içerikler falan yapılıyormuş.
Hı hı.
Hakikaten bilmiyorum. Yani Exxen'de ne var, Gain'de ne var hiçbir fikrim yok an itibariyle.
Kısa içeriği ben severim. Biliyorsun kısası makbuldür derim.
Ben de seviyorum.
Kısa içeriği severim ama Exxen'i izleyebileceğimi, üye olabileceğimi zannetmiyorum.
Kısa iyidir.
Ee, Gain'i bilmiyorum. İzlemedim. İzleyeceğim mutlaka yani planımda dahil ettiğim bir şey ama da henüz bakmadım. Peki şöyle sorayım sana abi. İzlediğin, son izlediğin üç içeriği söyler misin? Dizi olur, film olur. üç tane son dönemde.
İzlediğim şey.
Hı hı.
Ee, şeyi izledim. Bu film adı neydi ya?
Ne? Bir başkadır.
Yine şeyin Bir Başkadır'ın senaristi Berkun Oya'nın yazdığı bir film e, yine çıktı ya. Engin Günaydın oynuyordu. Neydi o filmin adı?
Azizler. Azizler.
Azizler.
Ha, Azizleri izledin.
Azizler'i izledim.
Hı hı. Başka?
Ondan sonra Netflix'te e, dizi değil ama bir belgesel dizisi Küfrün Tarihini izledim.
Hı hı. Tamam, güzel. Onu sana çok zeki, inanılmaz yakışıklı bir adam önerdi diye biliyorum.
Evet evet evet.
Değil mi? Tamam.
E, o çok zeki. İsmini vermek istemiyorum burada.
Vermek istemeyen. E, <laughs> Ali bu tam senlik lan, bu tam senlik Ali.
Şımarır mı var?
Ali Ali sen senin podcast'in aynısı.
Şımarır mı? Evet evet böyle.
<laughs> O, o benim arkadaşlar.
Adeta Amerika'yı keşfetmiş gibi bir heyecanla arayıp.
<laughs> Aynen aynen ya. Netflix'teki şeyi satan çocuk.
Güzeldi bak o güzeldi.
Hı hı.
Ondan sonra başka ne izledim? Üçüncü bir şey şu anda hatırlamıyorum biliyor musun? O kadar çok şey izliyoruz ki. Ha şeyi izledim. Yine Netflix'te iki bin yirmi stand-up şey yapmışlar bir karışık.
Hı. Hı hı.
Ortaya karışık yapmışlar.
Hı hı.
Onu izledim. Çok da hoşuma gitmedi açıkçası. Son üç izlediğim budur herhalde.
Süper. Peki böyle e, en sevdiğin üç tane diziyi de alalım. üç tane en sevdiğin, böyle bugüne kadar en sevdiğin üç dizi.
En sevdiğim üç dizi. Hmm. Birincisi Oz'dur abi.
Hı hı.
Oz'u çok severim.
Süper.
Ondan sonracığıma. İkincisi yani bunlar bir sıralama olarak vermeyeyim de yani üç tane de.
Tabii. Yok, alfabetik order. Tamam. Sıkıntı yok.
Ee, yok o alfabetik de olmadı. Çünkü Breaking Bad Breaking Bad'i çok severim.
<laughs> Hı hı. Hı hı.
Bir de yarısında yayından kaldırılan bir dizi var. Yani dizi bir Carnival.
Ne o? Aa bak onu herkes söylüyor.
Evet, H B O dizisiydi. H B O'nu iki, birinci sezonda, ikinci sezonda mı kaldırdı.
Hı hı. Hı hı.
O diziyi mesela ara ara hala açar orasından burasından izlerim. En sevdiğim üç dizi bunlar. Senin?
Mükemmel. Benim son dönemde izlediğim üç yapım o küfürlü olan Su- Suayr falan filan olanı izledim.
Hı hı.
Ee, ondan sonra daha bugün Kung Fu Panda'yı izledim üç. Gerçekten bir duygu şöleni. Bir şelale.
Funko. Hı.
Gözlerim yaşarıyor benim animasyonlarda çok ilginç şekilde. Kızımla izledim.
Ha, benim öyle ağladığım animasyon var bu arada.
Çok kötü oğlum ya. Animasyonda panda babasına kavuştu. Ay spoiler da verdik. Tü tü tü. Şurayı <laughs> keseriz inşallah. Ya vallahi şey, bu gözlerim yaşardı.
Panda babasına kavuştu.
Ondan sonra da Hint filmlerine sardım.
Hı.
Şey diye bir film izledim ya. Sa Saho diye bir film izledim. Hint filmi.
Saho.
Saho diye bir film.
Hı.
dört saat sürüyor. dört saatte yirmi altı ayrı twistle seni böyle twist manyağı yapıyor.
Maşallah.
Acayip bir Hint filmi.
Hmm.
Ve inanılmaz abartı.
O da mı o Netflix'te?
Var var Netflix'te Saho diye bir filmdi.
Hı. Hı.
En sevdiğim üç dizi de şöyle. Ee, Sherlock beni çok etkilemişti.
Hı.
Sherlock benim e, şey kültürüyle, Sherlock Holmes kültürüyle tanışmama ve diğer dizi formatlarını işte Downey Junior'ınkini falan izlememe sebep oldu.
Hı.
Elementary'yi izlememe sebep oldu. Ondan sonra The Boys yine H B O'nun sanıyorum e, ya da Amazon'un olabilir.
Hı.
Bilmiyorum, hatırlamıyorum ama o da bomba diziydi. E, üçüncü bir dizi de, üçüncü bir dizi de yani böyle bizimkiler.
Bizimkiler. Çiçek Taksi.
<laughs> Şey Beni Affet bin iki yüz yetmiş birinci bölüm.
Arka Sokaklar.
Üçüncüyü de hatırlamadım öyle. O tarzda Clone Wars diyeyim öyle kapatayım. Ha Mandalorian ya.
Peki
Mandalorian. Ha üçü de Mandalorian, özür dilerim.
Mandalorian. Benim hiç benim o o janrı biliyorsun bende yok o Star Wars'lar falan filan.
Hı hı. Evet evet sen de yok. Ben mesela Azizleri izlemedim.
Peki Azizleri izlemedin mi?
Yok izlemedim hiç. Bir Başkadır'ı da izlemedim.
Çok bir şey kaybetmedim.
Bir başka şeydir mi de onu da izlemedim.
Bir baş onu da mı izlemedin?
Yo. Dokuz kere Leyla'yı da izledim. Onu da yarım saat izleyebildim. Sonra kapattım.
Ben onu ben onu hiç izleyemedim ya girmedim yani o topa hiç girmedim.
Hı hı. Elçin Sangu'yu bu kadar izleyemeyeceğimi tahmin etmiyordum.
İşte ben de ondan tırstım biraz.
Ben şöyle söyleyeyim.
Çünkü Ezel Akay'ı da çok severim. Haluk Bilginer'i de çok severim. Elçin Sangu'yu da çok severim.
Ya ben mesela hani Elçin Sangu rastlık çekse izlerim derdim.
Hı hı.
Ee, ama <laughs> gel gör ki yok yarım saat.
Olmadı diyorsun.
<laughs> Max sıfır.
<laughs> Peki şimdi bak.
Olmadı.
Sen bir de takip ediyorsun. Anladığım kadarıyla işte Netflix üyesisin.
Tabii.
Bir beyaz yakalı olarak mecburen tabii ki <laughs> işte Prime üyesi olmak zorundasın, olacaksın.
Ve bunu gururla söylüyorum. Tabii.
Yani yarın bir gün H B O gelse, Disney gelse hepsine üyelik almak durumundasın sen.
Olmak zorundayım.
Tabii askerlik gibi bir şey olduğu için.
Olmak zorundayım.
Şimdi peki o zaman ben sana bir şey sorayım.
Doğan'ın okulu için biriktirdiğimiz bir para var. Oradan üye olurum. Hiç problem yok.
Tabii yani Çünkü çocuğun babası onu izlemeyecekse o çocuk okusan olur, okumasan olur. Boş ver, düşünmeyeceksin onu.
O çocuk mutlu bir yuvada büyümeyecekse onun okuduğu okula ben şimdi küfrettirmeyin beni.
Evet. Evet, evet yani. Evet. Peki ben sana bir şey sorayım. Şimdi bazı platformlar var.
Sor abi.
Netflix gibi.
Hı hı.
İçinde yok yok. Yani böyle kaydırıyorsun, kaydırıyorsun, sürekli bir şey var yani.
Hı hı. Hı hı.
Bitmiyor. iki yüz elli trilyon tane yapım var.
Evet. Hı hı.
Bazıları örneğin e, Mubi bir örnek olabilir.
Hı hı.
Mubi diye de bak adı hiç geçmedi, onu da söyleyelim. Mubi misal aylık veriyor.
Tamam.
Daha az e, içerik var.
Hı hı.
Ya da işte e, Blue T V gibi nispeten daha az içerik var.
Hı hı. Tamam.
Fakat biraz daha nitelik açısından üst seviye. Fakat az sayıda.
Hı hı.
Şimdi ne diyorsun? Peki sen bu tip bir platforma üye olurken niteliğine mi bakarsın? Hani ya onu seçeceksin ya onu seçeceksin. Nitelik mi nicelik mi? Hangisine bakarsın?
Ben niceliğe bakarım.
Niye?
Ben niceliğe bakarım. Çünkü abi ben çok değişken izliyorum. Benim izlemeyeceğim birkaç tane şey var işte.
Hmm.
Korku izlemem. Çok ağır, inanılmaz acıklı izlemem. Bir de engelli filmi izleyemem.
Dram.
Yani başrolünü engellinin paylaştığı bir şeyde mesela o yedinci Koğuştaki Mucize diye bir film vardı ya.
Hmm. Ha, ben izlemedim.
Ben sinemada işte başka bir filme giderken işte atıyorum Fast and Furious yediye falan giderken fragmanını izlediğimde ağlamaya başlıyorum.
Yanlışlıkla.
Yani onun için benim ona hiçbir bilet alırken ağlıyorum. Yani <laughs> benim öyle babam ve oğlum da yani babasından da oğlundan da çok ağladım. Gerçekten bütün aileden daha fazla ağladım. Ee, onun için ben o tarz filmleri izleyemiyorum. Ama böyle belgesel, mizahi, bazen inanılmaz böyle absürt, gerçekten çekilmeyecek Hint komedisinde çok gülüyorum.
Hı.
Bazen inanılmaz soğuk ama acayip zekice tasarlanmış İngiliz komedilerinde çok gülüyorum. Onun için çok olsun ben aralardan böyle bulurum yolumu diyorum.
Evet. Hmm.
Sen?
Ya ben diyorum ki beni hiç uğraştırmasın. Yani niteliği yüksek olan işler olsun. Yani hangisini açarsam açayım iyi bir şey çıksın karşıma. En azından vasat bir şey çıksın.
Hı hı.
Çünkü Netflix'te diyorum yani bir sürü şey var.
Tabii.
Açıyorsun bazen bir bakıyorsun çöp yani. Hiçbir şey yok.
Çöp.
Ortada izlenebilecek hiçbir şey yok.
Hı hı.
Ben daha ziyade böyle niteliği yüksek olsun. Şey yapmasın, uğraştırmasın. Hangisini izlersem izleyeyim belli bir tat alayım diye düşünüyorum. O yüzden nitelik taraftarıyım ben.
Yani ben şöyle söyleyeyim abi. Ben mesela arabalı film sevmem. İşte Fast and Furious arabanın başrolü paylaştığı filmi sevmem. Kara Şimşek hariç.
Hı.
Ee, Kara Şimşek çünkü bambaşka bir konu. Oradaki aşkımı zaten biliyorsun.
O tabii çocukluğumuz o bizim.
Tabii. David Hasselhoff'a ayrıca bir hayranlığım ve hastalığıma, Michael Knight'a.
Tamam. Michael Knight.
Ee, ama şöyle mesela arabalı şeyleri sevmiyorum. Ama hasbelkader Netflix'te arabalı bir şey açtığın anda yardırıyor önüne abi.
Hı hı.
Yardırıyor. Herbie'den bilmem nesine kadar içinde araba geçen her şeyi atıyor. Ben bu algoritmadan da mutsuzum.
Sıkıldım.
Mutsuzum yani. Çünkü hep ya bir izle hadi bir bakayım diye açtığım bir şeyi aynen hemen diyor ki şu.
Hadi bir de şunu izle.
Mesela bazıları şey işte diyor ki yüzde doksan beş sana uyar.
Uyuyor.
İzliyorum, tiksiniyorum.
Hı.
İşte yüzde yetmiş iki sana uyar dediğine de hasta oluyorum. Onun için o algoritmanın beni alamadığı için biraz Netflix'e de kırgınım. Buradan da Netflix yetkililerine sadece şu an aynen öyle.
Sesleniyoruz.
Hatta tehdit de ediyorum. Üyeliğimi durdururum ama yarın öbür gün siz Kellerin Savaşı'na sponsor olmak isterseniz hiçbir şey demeyiz o zaman.
Tabii canım yani.
<laughs>
O zaman ben bile üye olurum Onur.
Hiçbir şey demem.
Ben bile üye olurum.
Tabii canım o zaman. Ali de üye. Hadi kaptınız yeni üyeyi.
<laughs>
<laughs> Netflix.
Çerez olsun, bol olsun diyorsun sen. Aradan Antep fıstıklarını ben seçerim diyorsun.
Seçerim abi, seçerim.
Ben diyorum ki yani şey olsun, sadece Antep fıstığı olsun, on tane olsun.
Ha.
<laughs>
Ama işte sadece Antep fıstığı beklentisiyle girilen işlerin de fecaat olduğunu biliyoruz.
Evet, son sonuncu bak şöyle olur.
Yani
Sonuncu fıstığın kabuğu çatlamamış olur.
evet. Ve senin en çok arzuladığın fıstık da o son fıstık olur, değil mi?
O da <laughs> evet son fıstıktır ve hiç tadın kalmaz.
Ha. Hiç tadın kalmaz, evet. Sevgili Sinepoli Podcast'in mükemmel sorusuna sanıyorum bütün sorularına ve başka birçok soruya cevap verdik. Ee, yine uzlaşamadık. Ben Netflix dedim. Ali H D Film Cehennemi dedi. Ee, olmadı. Yine olmadı. Ama kırk üstü bölümlerde ellinci bölüme doğru hızla gidiyoruz. Mükemmel bir şekilde ilerleyen podcast'imizi burada bugün kapatalım bence Ali.
Kapatalım, bence de kapatalım.
Sen adreslerimizi söyle, şeylerimizi söyle, keyfine bak.
Söyleyeyim. Twitter'dan bizi Aliterasyon, Onur Uguru ve Kellerin Savaşı hesaplarından takip edebilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Eğer bir sorunuz varsa şunu da tartışın diyorsanız görüşleriniz, önerileriniz, şikayetleriniz vesaireniz her şeyiniz için kellerinsavaşı et gmail nokta com adresine e-postalarınızı yollayabilirsiniz. Bize her yerden ulaşırsınız ya. Ankara'da kime sorsanız gösterirler zaten. Olmadı gelip Ankara'da bizi bulabilirsiniz yani.
Ya bir kom bir kombiciye gidin, Onur Uğur'u arıyorum deyin cebim versin ya, bu kadar basit arkadaşlar, hiç kendinizi yormanıza gerek yok.
Hiç. <laughs> Aynen öyle. O zaman bir sonraki bölümde görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.